Sakarya Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere Kocaali plajının merkezinde 3700 metrekare arsa içerisine kurulmuş 71 daireden oluşan yüzme havuzlu bir siteyi tanıtacağız. Sitemiz denize çok yakın bir konumda. Aynı zamanda otobüs terminaline ve hastaneye de yürüme mesafesinde. Yaz kış oturulabilir bir konum. İçerisinde 2+1 ve 1+1 daireler var. Bunların 21 tanesi satıldı. 50 tane daire kaldı. Yeni yapım daire, daha sıfır her şeyiyle beraber. Çok kullanışlı bir yer. Denize ne kadar yakın olduğunu drone görüntülerinde zaten görmüştünüz. Havuzu 140 metrekare. Çocuk havuzu da 32 metrekare. İki tane havuzu var. Zaten yan yana, genellikle de böyle oluyor. Geniş bir alanda arsanın %30'u kullanılmış, %40'ı da yeşil alana ve sosyal faaliyetlere ayrılmış. Şu ana kadar gezmiş olduğum daireler arasındaki en güzel, en geniş dairelere sahip bu site. Çok vakit kaybetmeden daireleri gezelim. Binalar toplamda 3 katlı. Ben size birinci katı gezdiriyorum. 1+1, 2+1 ve 3+1 daireler var burada. 1+1'lerin her biri verildi. Şu anda sadece 2+1 ve 3+1 dairelerimiz var. Toplam bir katta 8 daire var. 1+1'ler dediğim gibi satıldı. 3+1'ler şu anda inşaat halinde yapılıyor. Ben hemen bitmiş bir 2+1'i gezdirmek istiyorum. Evet, giriş holü geniş. Yani diğer yazlık evlerle karşılaştırdığımda oldukça geniş. Diğerleri daha dardı. Alttan ısıtma, zeminden ısıtmalı evler. İki odalı bir evi gezdiriyorum. Çocuk odası oldukça geniş tutulmuş. Evet, çocuk odası ama hiç de küçük değil. Hemen girişte ortak bir banyo. Yine ölçüsü fena değil. Mutfak ve salon ama önce bir odayı göstermek istiyorum. Evet, yatak odası. Bu yatak odalarında banyo var. Her yatak odasında banyo yok. Kimisinde var, kimisinde yok. Evet, salon ve mutfak bir arada oldukça geniş tutulmuş. Evet, mutfak burada. Zaten genellikle yazlık dairelerde ikisini bir arada tutuyorlar. Evet. Yine daire olarak gördüğüm en büyük salonlardan bir tanesi. Balkonlara özen gösterilmiş, geniş bırakılmış. Şöyle, evet. Baktığımız zaman havuza açılan bir daireye gezdik. Bu dediğim gibi 2+1 ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyosu olmayanlar da var. Bir de 3+1'ler var. Dediğim gibi onlar bitmediği için şu an gösteremiyorum.
Denize çok yakın 2+1 ve 3+1 dairelerin bulunduğu yüzme havuzlu bir siteyi gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka yazlıklarda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.